Zeynep nişasta var mı anneciğim?
Nişasta yok.
Şurada olabilir mi?
Oo. Başladı mı peki?
Selamlar. <laughs> Kim geri döndü? Kim geri döndü? Oh, Katya.
Guess who's back? Guess who's back? Guys, yine biz. Yine bizim evdeyiz.
Hi guys. Bye ladies.
Yine yemek yapıyoruz.
<laughs> Girls Night iki.
Al.
iki.
Bir daha da öyle. Bir daha da öyle. Hi guys diye.
Hi guys. Bye ladies. <laughs> Şimdi ben aslında video çekmeyecektim ama bu anın gitmesini istemedim. O yüzden çekiyorum, evet.
Ölümsüzleştirmek istedik.
Şimdi yemek yapacağız. <laughs> Yes.
Can. Hi guys.
<laughs> Yine tavuk kesiyoruz Mürevvel.
Ama bu sefer farklı bir tarif yapıyoruz. Yani her geldiklerinde aynı şeyi yediriyorum sanmayın.
Evet. Ama şunu kapatıyorum. Ne yapıyoruz? Menüden bahsedelim biraz.
Şimdi ben e, arkadaşlarıma, bir tanelerime
Dünyanın en karmaşık menüsü ama güzel.
menüsü. E, önce mercimek çorbasıyla, çorbasıyla, çö, çö, çor, mercimek çorbasıyla başlayacağız.
Merco.
Sonra Kore tavuğu bizi e, eşlik edecek. Sonrasında da e, kremalı bir makarna yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Yes.
Değişik bir menü ama bizi reprezente eden, reprezente eden bir menü.
Bu kadar. Güzel olur ama.
Şimdi tavuklarımızı doğruyoruz. E, unlarımızı ve panemizi karıştırdık.
Yine bir yemek tarifi veriyoruz.
Şimdi bu benim bardağım. Benim bardağım burada kalsın.
<laughs>
Evet, ondan sonra e, önce yumurtaya batıracağız. Sonra o unlu karışıma, yok, evet unlu karışıma batıracağız. Sonrasında özel bir sos hazırlayacağım. Kore sosu. Ve tadına bayılacaksınız. Soya sosu falan hep
Bir tane olsun değil mi? Bir tane yeter mi?
ne?
Sarımsak. İki tane.
iki üç. Sarımsak çok koymak lazım. Hadi niye hikayenin?
<laughs> Kaça kalk.
Gel niye gelmiyor? Git niye?
Şuna çok
Acı acı.
Bir kaşık yeter.
koymayacağız.
Tamam.
Bu nedir?
Bilmiyorum.
Bunu koymayalım. Bu çok aromalı bir şey.
Pul biber vereyim mi?
Koydum.
Siz ne yapıyorsunuz Bilge Hanım?
Sos.
Koklayabilir miyim?
Kokla.
Ama bence bence ketçap çok olmuş.
Çok mu? Tavuğun tuzu var mı?
Hı hı.
O zaman o çok mu?
Hayır, çok olmadı.
Bence biraz sulandıracağız.
Su koy, sulandıracağız zaten.
Hı hı.
Sos olmuyor.
Hayır hayır o şey değil, o değil, o değil.
Ketçap tadı var. Ketçapı kırmak istiyoruz. Çok fazla şeyler ekledik.
Sirke.
Biraz bir tık sirke ekleyeceğiz.
Bir tatlı kaşığı sirke.
Bir tatlı kaşığı çok olur bence.
Bazılarına sirke de koyabiliriz biraz.
Tamam işte.
Balzamik de ver. Karıştıralım.
Arkadaşlar bence bunu çöpe atacağız kesin.
Hayır be, deney.
Dur.
Çok sirke koymayacağım.
<laughs> Bu, bu ne?
Bu, bu kadar. Hayır hayır, sirke çok keskin bir şey.
E, evet. Ba- o ne?
Sirke yenmez dostum.
Bazı.
Balzamik. Bence tadına bakalım, öyle koyalım. <laughs>
Bence birazcık daha bence.
Tam bundan koyalım.
Tamam.
Karışım.
Çok açık. Katya.
Oo, döktüm ya. Anasını satayım.
Sileceğim ben orayı.
Tadına bakıyorum. Şimdi oldu.
Ablalar bir sos verdim size. Oldu mu?
Çok şey, tuzlu. Ben ama çok tuzlu.
Zaten tadına baka baka oldu mu?
Ben
Ama tavukla karıştırırsak belki dengeler.
İşte o yüzden sordum ya tavuğun tuzu var mı diye.
Ya da
Makarnaya tuz koymayalım.
Tavuk, tavuk çok tuzlu değil ki.
e, bence şey, yok, çıtır olması
Su dökülmüş olabilir.
Un, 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 un.
lazım.
Bağlar.
Hayır hayır, bu
Nişasta koyalım.
Nişasta.
Nişasta da tam
kaynatmamız gerekiyor o zaman.
Yeni bir sos yaratıyor.
aynen kaynatalım. Kaynatıp mı şey, e, nişasta katalım.
Ama nişasta var mı bilmiyorum.
Bir tadına bakın
Bulamadım ben.
Nişasta yok.
arkadaşlar.
Bir şeyler yanlış.
Ne yanlış?
Anasını satayım ya.
Biber fazla mı ekşi geliyor?
Fazla Fazla tatlı.
Sizce?
Tadına baksana be. Fa- fazla bir şey, fazla tuzlu.
Fazla tatlı olmuş.
Tüm tat reseptörleri G G.
Tam az koyarız şeyi. Bu kadar fazla koymayız.
Tavukla kötü değil bence.
Çok tuzlu.
Yeni bir tat yarattık burada.
Bence böyle biraz şey bir şey gerekiyor. Böyle o ekşiliğini alacak bir şey yani. Fazla ekşi.
Nişasta bilmiyorum.
Sos yanlış.
Senden güveniyorum.
Baştan yapacağız.
Bu sefer ben deneyeceğim.
Ama sos tarifi yanlış. O sosu yapmayın.
E- evet, bence de yanlış.
Burada mercimek çorbamız var. Burada bu sosu Sude benimkiyle kendi yaptığı sosu karıştırmış. Anlatmak ister misin sosunu birazcık? <laughs> Tamam.
Hayır.
<laughs> Yok, anlatmak istemiyor.
Üşendim. Şey var.
Biz de buradayız Zeynep.
Biber, biber salçası, domates salçası, sirke, yağ, e, bal, pekmez, üzüm sirkesi.
Benimkinin aynısının ketçapsızı.
E, seninkinde o seninkinde kattım ama içinde birazcık çok az sos kattım.
Aynen.
Böyle kattım, biraz da yağ kattım. Bu kadar.
Evet, böyle bir tavuğumuz oldu.
Şaka mı? Kore tavuğu yaptık ve Korelilerden daha iyi yaptık. Çünkü neden olmasın?
Çünkü dördümüz kafa kafaya verirsek başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Sopun gücüne bak.
Bayağı iyi. Yürü yoluna.
Samsun'da olmadığı için bizim kendimize avutma şeklimiz.
Biz az çok tutarız yani.
Hı hı.
O kadar.
Samsun'a yeni bir soluk oluruz bence.
Şimdi biz daha tadına bakmadık.
Özellikle o City Mall'deki.
Aynen. O kıçı kırık yerden <laughs> bir milyon kat daha güzel.
Şimdi bu bir.
Özür dilerim izliyorsanız da çok kötü, ne olur mutfağı değişin yani. İyi biliyorum. Al bir, Bilge'ye verme.
Bilge buyur.
Hmm, güzel geldi.
Bir şey diyeceğim.
He canım.
Gerçekten çok güzel.
Tavuk mu?
Ve evet.
Ben karıştıramamışım makarnayı.
Ve sos da çok iyi olmuş.
Yani hatta ben diğer yaptığım sosu da biraz daha batıracağım.
Hmm. Biraz, bir tık az soslu ama güzel.
Has soğan. Yani biz istediğimizde gerçekten yapamayacağımız ne yemek, ne bir şey. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an çok motive oldum.
Siz de, siz de söyleyin. Zeynep sen de söyle.
Hmm. Biraz daha tatlı olabilirmiş.
Hı hı. Yani şey, nasıl denir? Şuna batıracağım işte daha.
Daha, değil mi?
Değil mi?
Sosa batırıldığı anda mükemmel olur. Benim makarna bile böyle hemen.
Hı, güzel.
Sosa puanınız kaç peki o ilk yaptığımız sosla?
Karıştırın.
Evet bu arada.
Gerçekten Kore restoranının gibi oluyor.
Aynen.
Puanlayalım. Merco'ya ben on veriyorum.
Ben de bence onları.
Ben dokuz veriyorum çünkü daha iyisini içmişimdir illaki diyerekten. Ama çok güzeldi. Kendimi eleştirme seviyesi. Ben de on veriyorum.
Tavukta bir eksik bulamadım. O yüzden on.
Ben de çorbama on veriyorum. Tavuğa ben sekiz veriyorum.
Bundan.
dokuz.
Çıtırtısı güzel. Sosu güzel. Daha keskin olabilirdi ama evde yapılabilir. Hatta on. Evde yapılabilecek max yani.
Bence de kesinlikle.
Benim ikizler burcu değilim bu arada.
Hmm, dokuz. Tamam.
dokuz. Aynen dokuz.
dokuz aynen. Ama bayağı iyi. Bayağı iyi.
Makarna biraz şey, sosu çok çabuk çekmiş. Bu makarna değil, ben bir yedi veririm.
Makarnaya ben altı veriyorum.
Yani ikisi kaç oluyor?
Hmm, ikisi bence şöyle.
Sekiz derim.
Bu çok yoğun, bu çok hafif, birbirini tamamlıyorlar.
Hı hı.
Hı hı.
Hmm. O zaman ona göre ver. Son bir puan.
İkisi sekiz buçuk.
İkisi se- aynen. İkisi sekiz.
sekiz. Senin?
Ben de. Aynen.
Çorbayla beraber dokuz.
sekiz. O zaman genel olarak <laughs>
<laughs> Overall.
Limona kaç veriyorsunuz?
limona on veriyorum.
Limon şimdi ekşisi iyi ama böyle...
Ben limona aşığım.
Ben overall'da dokuz veriyorum.
Geçen sene yaptığımızdan çok daha iyi bir yemek.
Evet, bence.
Menü.
O da güzel.
Ne yaptınız geçen sene?
Aşk olsun. O kadar beşamel sosu yaptım size.
Ay o da ay, beraber yaptık. Güzeldi ama buna göre çok sönük kalıyordu.
Hatırlamıyorum ama kırıcıydı yine de.
<laughs>
Büyümüş müyüz, değişmiş.
<laughs> Bunu sor.
Arkadaşlar.
Yazın. <laughs> Farklı kültürler.
Mukbang. Ben çok beğendim.
Ben de ya. Bu kadar uyumsuz şeyler bu kadar uyumlu olamazdı.
Çok.
Evet şey demiştik, böyle çok saçma geliyor falan demiştik ilk baştayken.
Ben buldum menüyü.
Toksik ilişkiler izliyoruz bu arada. Bu kanala önermeli miyim bilmiyorum ama sevdiğim bir kanal.
Sponsor olurlarsa falan diye bak.
<laughs> Aslı Öykü bizi aranıza alın ve mukbang yapalım.
Size çıtır tavuk yapabiliriz. Göstereceğiz. Instagram, o kişilerin Instagram'ını açacağız. İlk soru. Arkadaşlığım bitse üzülmeyeceğim kişi.
O kadar basit ki.
Ya.
<laughs> Ama arkadaşlık sayılır mı ki o kişiyle aramda bir şey?
Fotoğraf, direkt fotoğraf gösterelim. <laughs>
Okey.
Aa,
Aa! Yani zaten çok yakın değiliz.
Hmm.
Ayıp.
Olsa da
Biraz şaşırdım ama.
Olmadan olur.
Yani.
Ama aynı anda göstereceksiniz. Böyle şaşıracak bir ortam oldu arkadaşlar.
Evet.
Güzelliğinin abartıldığını düşündüğüm birisi.
Tamam, çok net.
Okey.
Ben de açtım.
Dur kız, bir dakika ben de aç.
Hatta benim iki tane var.
Ben de açacağım da bilgisayarı bulamadım.
Üçümüz de aynı kişi ama bence
Hadi bir, iki, üç.
bir şey...
Aa!
Aa!
Evet, evet, evet.
Bunu da söyleyecektim.
Ya neden ben onu açmadım? Evet, o kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet.
İkinci buydu bu arada.
Evet, ikinci bu. Ama ta- tap bu yani.
Söylemedim. Evet.
Evet ya, of neden onu söylemedim?
Kesinlikle bu.
Moralim bozuldu. Şimdi bu böyle otuz altı. doksan daha. otuz altı. Mükemmel bir gün oluyor arkadaşlar.
Saat altı buçuk ve biz Münevver'le <laughs> uyumadık. Sude üç dört gibi gitti. Zeynep de Münevver'in kardeşi beş gibi falan gitti ama biz biz iyiyiz. <laughs> Münevver. Aa, Sude de uyanmış.
Ben uyanmadım.
Okay. <laughs> Uyuyacağım şimdi. Çok da uykum yok. Sen bizi duydun mu Sude?
Evet.
Tamam. Günaydın.
Good morning guys.
Günaydın.
Gelemiyor ki kafasındakinden.
Gelemiyor. <laughs> Katya gel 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 gel.
Katya.
Gel aşkım gel aşkım gel.
Annem.
Gel benim ya. Ha, geliyor geliyor geliyor.
Anneciğim.
<laughs>
O bana gelir.
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi dur dur.
Ne oldu?
Teyze hoş da dur. Gel annesi. Gel hayatımın annem.
<laughs>
Anneciğim. Bir tanem. Gel anneciğim.
Biz uyuduk, uyandık.
Anne.
Çok, çok fazla sadece okey çektim ama çok fazla şey yaptık gerçekten.
Çok fazla şey yaptık aslında. O da bize kalsın.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, çok hamaratım bugün de.
Yiyecekleri denemeyi sevmezken Öykü'yü sever. Abi ağzı sever, esprisi yok mu?
Durduramadım kendimi.
<laughs> Yaptık yine bir şeyler.
Yaptım bir hamburger.
<laughs>
Doyurdum yine evlatlarımı.
Köpürt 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 şampanya.
Abone de olmayı unutmuyorsunuz bu arada.
Her aboneye bir, bir tane pizza gönderiyorum.
He.
Olsa daha fazla.
Hepsini seviyorum.
Biliyor mu şu an?
Hiç kimseyi bilmiyor bende böyle bir sıkıntı bu.
Yüzünde kabul ama.
Özgür'ün geldiğinden beri bir tane sağlıklı ilişki.
Bence Öykü çok...
Özgür'ün her hafta başka bir şey öğretiyor.
Özgür'ün farklı rengi var.
Ama geçti şu an kendi rengi falan.
Herhalde
Dışlamış. Tatlılığa bakın, dışlanabilir.
Özgür dış dış.
Hayatım burada.
Bir şey sprey engelliyor.
Ha, Tereson.
Kokusunu falan.
Evet. Biz artık videoyu kapatıyoruz. Bu Girls Night Out'ta çok fazla bir şey çekemedim ama yine evet.
Çünkü çok şey yaptık.
Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Girls Night Out üçüncüsü de bakalım.
Başarıyla ikincisi bitti.
<laughs> İkincisi bu. Evet.
Üçüncüsünü bekliyoruz.
Yes. Öptüm. Bye bye. Öp. Kata. Katya da öptün. Katya da öptün. <laughs> Geçen sene de çok şey yapmıştık ama bunlar çekilecek tarzda şeyler değil. <laughs> Neyse, çok yanlış anlaşılacak bir şey.
Ay bunu koyma, annem izliyor.
Annen izliyor mu lan?
<laughs> Yanlış an. Evet izliyor. Çok ciddiyim.
Gerçekten mi? Ah şu kanepenin bir deli olsa.